Merhaba arkadaşlar, beden eğitimi ve spor dersimizde bireysel ve takım sporlarının gelişime etkilerini göreceğiz. Öncelikle takım sporlarının gelişime etkisine bakalım. Takım sporları aynı amaç doğrultusunda beraber hareket etme ve yardımlaşma gerektiren sporlardır. Bu açıdan bireysel sporların olduğu kadar takım sporlarının da birçok olumlu etkisi vardır. Takım olarak yapılan sporlar stratejik düşünme ve yardımlaşma duygusunu geliştirir. Takım kurallarına uymak disiplinli olmasını sağlar. Özgüveni düşük olan bireylerin özgüvenlerini geliştirme ve sosyalleşme adına önemli etkiler sağlar. Bireysel sporların gelişime etkisi. Sporun genel etkilerinin yanı sıra bireysel yapılan sporun da kendine has olumlu etkileri vardır. Bireyin kendiyle yarışması, hatta kendini sürekli olarak geçmeye, ilerletmeye çalışması en önemli bireysel spor etkilerindendir. Bireysel olarak yapılan sporlar da takım sporları kadar özgüven ve disiplin duygusunun gelişmesinde etkilidir. Bireysel sporlar ayrıca dikkat becerisi, fiziksel denge ve yalnız kalma korkusunu azaltma gibi unsurlarda da yardımcı olur. Ben beden eğitimi ve spor öğretmeni Görkem Gökkurt. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere.